Merhaba arkadaşlar, ben bir Barbie karavanı oynuyoruz bugün.
Oyuncaklarını tanıtacak mısın bize?
Evet.
Tamam. Tek tek göster olur mu bize hepsini?
Tabii ki de. Tamam.
Tanıtır mısın bize bebeklerini? İsimleri nedir?
Ee, bu Asya benim gibi.
Bakabilir miyim Asya'ya?
Saçı da uzun. Bak. Saçı da benim gibi.
Evet.
Aynen. Babası. Baba gibi.
O sanırım anne. Çünkü baksana elbise giymiş.
Bu da elbise giymiş. Bu da anne.
Onun bacağı nerede?
Kıydım ben kıydım.
Tamam, bulursak takalım. Evet, havuzun kaydırağını açıyor Asya. Evet, harika oldu. Şimdi içindeki bebeklere bakalım. Aa, Doktor Barbie de buraya gelmiş.
Ama bu kıymış.
Bu bizim doktorumuz.
Kıymış bu.
Bakacağım şimdi ona. Sanırım
Aa, ben yapıştırdım.
ne yaptı?
Yapıştırmadım.
Bakayım.
Yapıştırdım.
Bir saniye, ben onu halledebilirim. Hı. Oldu bence.
Dava.
<laughs> Kuzey arabalarını kaydırmak istiyor buradan. Uuu.
Oo. Ben de kaydırmak istiyorum.
Vay canına. Sen de Barbie'lerini kaydırabilirsin. Bu Asya'ydı değil mi? Bunun adını Asya koymuş.
Araba buldum. Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Gel Kuzey. Hadi. Hadi Kuzey.
Araba yiyeceğim.
Tamam, dolabı kapat.
Tamam yeter.
Aferin.
Çok fazla.
Evet, Barbie karavanından arabaları kaydırıyoruz. Vay.
Ben büyüğüm, sen küçüksün.
<laughs> Alkış.
<laughs> Asya attı. Ters kaydı.
Oo.
Ters kaydı ama. Olmadı.
Tek tek.
Ben büyümüşüm. Merhaba arkadaşlar, ben oynuyorum. Bunun göbeği şişmiş.
Yani hamile, içinde bebek var onun.
Evet, benim de böyle olsaydı. İçinde bebek mi var? Ayayım mı?
Aç bakayım içinden ne çıkacak. Aa, bebeğini almışlar.
O zaman ne koyacağız? Onun göbeği misafir bence.
Bunun göbeği misafir.
Evet. İnsan, insan.
Dinlen sen hamiş bebek.
Elimi koymayacağım.
Onlar burada uyusunlar. Asya ne yapıyorsun? Sığmazsın ki sen oraya.
Sığayım. Bak sığdım. Sığdım işte.
Kimse seni göremez orada.
Sığmadım.
Evet, Asya bize bir yemek hazırlayacak. Ben balerin Barbie'yi aldım. O otursun şöyle.
Benim için. Baba. Kuzey. Sapan da senin için.
Şampuan mı içsin Kuzey?
Yok. Kuzeyde bir.
Şunlardan koy. Bak limonata falan olmalı bunlar. Hı, limonata içsin Kuzey.
Hmm. Tamam. Tamam.
Merhaba. Balon ister misin?
Hmm.
Evet, çok isterim.
Dur ben sana vereyim. Merhaba, oyun ister misin? Evet, isterim.
Sen ister misin Kuzey?
Ben de.
Sen de balon ister misin? He. <laughs> He, isterim. Kuzey. Evet, o tarağı bana verir misin? O bir tarak.
Kule.
Bu Barbie de saçlarını taramak istiyormuş. Hemen eline bir tarak verelim.
Ben sana fotoğraf çekeyim mi?
Olur, poz vereceğim ama önce saçlarımı taramalıyım. Nasıl görünüyorum?
Çek.
Saçlarımı tarayıp geliyorum.
Tamam. Kediye mama vereceğiz. Çocuklar da.
Asıl soru, bizim mutfağımız nerede? Bir mutfak vardı bu karavanın içerisinde.
Buyuracağım.
Mutfağımızı buldum. Hadi üzerine bir şeyler koyalım onun. Bu maske de doktora ait.
Nam nam.
Hadi onları giydir.
Evet, hapşurması için.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Mutfağımız da orada.
Ay.
Evet, burada annelerimiz var. Onlar da keyifli bir an geçiriyorlar. Sen de masa kurmuşsun. Bakabilir miyim neler var orada? Bakalım, tanıtır mısın bize onları?
Bunlar ısınmayık dipste. Bu ve şu, bu ve şu, bu ve şu. Çatay, bu kaşık, bu çatay, bu bıçak.
Kuzey ne yaptın?
Anne. Yok.
Bir şey yok mu? Nerede? Nereye sakladın? Burada mı acaba?
Aa, aa.
Aa, Kuzey, tuvalete bir şey atılmaz. Eşyaları tuvalete atmamalısın.
He?
Eğer oraya atarsan eşyaların kaybolur gider.
He?
Evet, oraya eşya atılmaz. Hem pis olur hem de yok olurlar. Bir daha oynayamazsın onlarla.
He?
Bay bay.
Bye bye.